Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa yürüttüğümüz çalışmalar devam etmekte. Büyükşehir Belediye'miz Cumhuriyet Mahallemizdeki 187 sokakta yürüttüğü çalışmalar sonrasında sokağı baştan sona yenilemiştik. Güzel bir çalışma olmuştu. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Hem ASKİ çalışanlarına, özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu Hanımefendi'ye. Şimdi ise 173 Taksim 1 sokakta istasyon meydanındaki başlatılan çalışmayla bağlantılı bir çalışma yürüttüler. Deform olan yolun tamirinden ziyade aynı 187 sokakta olduğu gibi baştan sona yenilenmesiyle ilgili esnafımızın ve vatandaşımızın yoğun talebi üzerine böyle bir çalışma başlattık. Altyapı çalışmaları tamamlandıkça yollarımızın yenilenmesi, özellikle toprak yollarında parkelenmesi sağlanacaktır. Hem mali bir hız hem de ekonomik hız dikkate alındığında ve teknik şartlarda dikkate alındığında bütün yollarımızı inşallah yeni bir hale getireceğiz.
Bizim bu yolumuzun yapılması bir zorunluluk hale geldiği için yapılıyor. Çünkü yukarıdaki kanalizasyon, istasyon meydandaki kanalizasyon borusunu buradan geçirecekler ve Hürriyet Caddesi'ndeki ana boruya bağlayacaklar için bu yol öncelikli zorunlu oldu. Bu yolun başlangıcında emeğe geçen başta belediye başkanımıza teşekkür ederim.